Şehir ekranından bütün dostlara merhabalar diliyoruz efendim. Türkiye Yüzyılı programında yine sizlerle birlikteyiz. Stüdyomuzda Profesör Doktor Ersin Nazif Gürdoğan hocamız var. Bu bölümde görünmeyen üniversiteyi konuşacağız. Fiziki yapılar olarak biliriz biz üniversiteleri. Betondan, çividen, demirden müteşekkil binalar, büyük binalar, devasa sınıflar, bol sıralar. Ama biz bugün başka bir şeyi konuşacağız. Görünmeyen üniversite. Görünmeyen üniversite nedir? Bu görünmeyen üniversitenin hocaları kimdir? Görünmeyen üniversitenin talebeleri kimdir meselesini konuşacağız hocam. Doğru mu tarif ettim?
Evet.
Evet. Şimdi söylediğim gibi biz üniversite deyince, okul deyince bina anlıyoruz, hoca anlıyoruz, sıra anlıyoruz, tebeşir. Eskiden tebeşir vardı, şimdi yok, akıllı tahtalar var artık.
Akıllı tahtalar var, evet.
Bu yeni üniversite, tabii bunu da konuşacağız. Bu dijital çağın getirdiği yeni üniversitelerde.
Evet.
Görünmeyen üniversiteden kastınız nedir hocam? Bu üniversitenin hocaları kimdir, talebeleri kimdir?
Evet. Görünmeyen Üniversite bizim en çok sevilen kitabımızdır.
Evet, şöyle de göstermiş olalım siz konuşurken.
Evet, kitabı da göstereyim. 12. baskısını yaptık. 200 binin üzerinde satıldı diye biliyorum. Gerçekten çok sevilen bir kitap oldu. Hatta o basılırken çok güzel de bir hikayesi vardır Görünmeyen Üniversitenin. Kotku Hoca'yı kaybettik.
Mehmet Zahit Kotku Hoca'yı rahmet olsun.
Evet. Allah rahmet eylesin. Cahit Zarifoğlu. Hocamızı kaybettik. Hocamızı en yakından sen tanıyorsun. Dergide, Mavera'da mutlaka onunla ilgili bir yazı olması gerekir. Kısa zamanda bu yazıyı yaz dedi. Ben biraz ağırdan aldım. Bir hafta sonu bizim Cebeci'deydi evimiz. Siyasal bilgilerden yakın. Eve geldi. Bak dedi, ya bu yazı yazılır ya bu dergi çıkmaz. <laughs> Ona göre
Ya bu diyardan gidilir gibi olmuş.
ya bu diyardan ya bu deve güdülür ya bu diyardan gidilir. Rasim Bey onu değiştirmiş. Hem deveyi güdeceğiz hem burada kalacağız.
Güderiz hem kalacağız.
Deve de bizim, diyar da bizim diye. Evet. Onun üzerine ben Görünmeyen Üniversite ya da Hoca Efendi diye Mavera'da uzunca bir yazı yazdım. Rasim Bey'in çok, Cahit Zarifoğlu'nun baskısının sonucu. O yazı çok sevildi. O yıllarda Yeni Devir gazetesi çıkıyordu. Yeni Devir gazetesi çok etkiliydi.
Çok kıymetli bir gazete.
Orada hepimiz günlük yazılar yazdık. Güzel edebiyat sayfaları vardı. Bütün dünyayla bağlantılar kuruluyordu. Çeviriler yapılıyordu. Seyit Hüseyin Nasır'dan, Hamit Algar'dan, Genon'dan, Avrupalı Müslümanlardan, Links'ten çeviriler yapılan bir gazeteydi. Orada da tefrika edildi Mavera'da yayınlandıktan sonra.
Sonra çok sevilince, hatta onun üzerine dergide çok sevildi rahmetli Akif İnan'la beraber. Sen git Esat Hoca'yla konuş dediler. Ben dedim ben giderim ama yeni yazıda yazıldı, bu yazı sevildi. Akif Bey'le beraber gidelim de gel senin de adın geçsin. Akif İnan da rahmetli çok severdi. Onun da çok sevdiği bir hocası vardı. Ali Efendi Baykan'da, Siirt'in kazasında. O her tuttuğunu oraya götürüyordu. Ben bir gün takıldım. Ne var herkesi elinden tutup hocamıza götürüyorsun diye. Ya Nazif'cim dedi, ben bir hazine bulmuşum dedi. Bu hazineyi dostlarımla paylaşmayayım mı dedim. Gerçekten tabii abi haklısınız. Bunlar bir hazinedir. Gerçekten Kotku hocamız bir hazineydi. Ali Efendi Siirt'te bir hazinedir. Diğer gönül insanları, Sami Efendi olsun, diğer insanlar olsun. Gerçekten Anadolu'yu değiştiren insanlardır. Kotku Hoca Teknik Üniversite ile ilgilenmiş, Erbakan Hoca, Özal onların üzerinde çok etkili olmuş. Sami Efendi ise Sultanhamam esnafı ile ilgilenmiş. O da Sultanhamam esnafının üzerinde çok etkili olmuş. Onların dünyaların neredeyse bütünüyle değiştirmiş bir gönül insanıdır. Anadolu'nun iki tane görünmeyen üniversitesidir ve çevrelerinde öyle insanlar yetiştirmişlerdir ki onlar Türkiye'nin ekonomisini, Türkiye'nin sanayisini, Türkiye'nin eğitim dünyasını, Türkiye'nin üniversitelerini değiştirmişlerdir.
Üniversitesi.
O yüzden görünmeyen üniversiteler bizim kültürümüzde geçmişten bugüne kadar çok etkili olmuşlardır. Ahmet Yesevi'den Yunus'a kadar bütün bir Türk coğrafyası gönül insanlarının coğrafyasıdır. Onlar insanların dünyalarını dönüştürmüşler, değiştirmişler. Hani onların dünyası, Ümmü Sinan'ın çok güzel bir dörtlüğü vardır. Bütün izleyicilerimiz bilirler onu. Gül alırlar, gül satarlar.
Gül
Gülden terazi tutarlar, gülü gülle tartarlar.
Terazi.
Çarşı pazar güldür, gül der. Görünmeyen üniversitenin mensupları böyle insanlar. Güzellik alırlar, güzellik satarlar, güzellikten terazi tutarlar, güzelliği güzellikle tartarlar, sevgiyle, güzellikle, gülle silahlanan insanlar. Onlar omuzlarında silah değil, kitap taşıyan insanlar. Ellerinde gül taşıyan insanlar. İşte Budapeşte'ye gittiğiniz zaman Budapeşte'de mesela Gül Baba'yı görürsünüz.
Gülbaba Türbesi var, evet.
En Budapeşte'nin hakim tepesinde onun türbesi vardır. Oradaki arkadaşlar çevresine bir arsa var, onu alıp camiye dönüştürmeye çalışıyorlar. TİKA, Yunus Emre Enstitüsü etrafı derlemiş, toparlamış, restore etmiş.
Blaga'ya gidersiniz mesela Mostar'da, orada Sarı Salt'ın müthiş bir tekkesi vardır Blaga'yla. Blaga'yı o savaş yıllarında o tekke korumuş. <laughs> Gerçekten müthiş bir yerdir böyle su kaynağının başında, dağın tam dibinde kayalıklardan çıkan bir nehir, o su, o suyun yanında da müthiş bir tekke.
Evet, Görünmeyen Üniversitenin merkezinde Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri var.
Evet.
Siz yakinen de tanıdınız. Çevrenizdeki birçok insan da, Cahit abi vesaire biraz önce söylediniz. Şimdi bu büyüklerimizin elbette normal bildiğimiz akademik müfredatın dışında başka bir müfredatları da vardı.
Evet.
Yani ya işte ben o metodu, o yöntemi, o
Onlar gönülleri kazanmanın derdinde. Evet.
gönüllere nasıl dokunuyorlar, ne taşıyorlar, gül alıyorlar, gül satıyorlar ama ve o silsileden bakın devlet başkanları, başbakanlar, bakanlar, ilim insanları vesaire şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mirengi noktasındaki birçok zevatın hocaları olmuşlardır. Yani üniversiteyi falan hatırlamaz kimse ama o dergahı hatırlar.
Evet. Evet.
Nasıl bir yöntem vardı ki böyle bir üniversite sıfatını kazanmışlardı?
Nasıl bir yöntem vardı ki bu kadar etkili olmuştur?
Etkili olmuşlardır, evet.
Evet. Doğru, gerçekten orada işte veren el olmanın gücü diye bakabiliriz onu. Bizimkilerin kitaplarında Abdülaziz Bekkine var mesela.
Evet.
Kotku hocamızdan önce dergahın yöneticisi konumunda olmuş. Kazanlı bir aileden geliyor. Topçu çarpmış, topçu gibi.
Nurettin Topçu'nun da hocasıdır.
Evet, Nurettin Topçu, Sorbon'da doktora yapmış, felsefeci, çok titiz bir insan, kafası çok karmakarışık. Ama o Abdülaziz Efendi, o gönül insanı, Topçu'yu öylesine bir etkilemiş, öyle bir dokunmuş ki bütün o felsefenin olumsuz etkilerinden sıyrılmış, her şey onun dünyasında yerli yerine oturmuş ve ondan sonra da bir gönül insanı olarak ömrü boyunca İslam'ın güzelliklerini anlatmış, gönül insanı olmanın önemini anlatmış, güzel insan olmak için izlenmesi gereken yolu anlatmış. Müthiş bir dinamizm ve canlılık kazanmış. Aynı şey Mehmet Efendi'nin çevresindeki insanlarda da görebiliriz. Erbakan Hoca olsun, Özal olsun, Özal da, Erbakan Hoca da çok saygı gösterirlerdi. 50'li yıllarda Kotku dermiş ki bu mühendislere dikkat edin, bunlar ileride Türkiye'ye çok hizmet edecekler dermiş.
Başına bela olacaklar gibi.
<laughs> Türkiye'yi dönüştürecekler, Türkiye'ye çok hizmet edecekler, bütün bir dünyaya
<laughs> Allah muhafaza.
etkileri olacak diye. Gerçekten Özal, Cumhuriyet döneminde gelmiş bir Osmanlı Sultanı gibi Türkiye'yi bütün bir dünyaya taşımıştır. Erbakan Hoca ile Erbakan Hoca zaman zaman söylerdi. Türklerin padişahı, Müslümanların halifesi gibi davranırdı o. Topkapı'da bir toplantı yapılmıştı. D8 toplantısıydı galiba veya İslam Konferans Örgütü'nün üyelerinin toplantısıydı. Topkapı'da da müthiş bir konuşma yapmıştı. Şeyle böyle çok kucaklıyor o bizim dervişlik kültürü diyelim, tasavvuf kültürü, dünyayı bir bütün olarak görme, Allah'ın sevgisini kazanma, yalın yaşamanın gücü. Bunlar hep çok yalın yaşayan insanlardı. Gönülleri bütün dünyaya açık, sofraları herkese açık. Son derece elleri açık cömert insanlar. Herkesin elinden tutan, herkese yardımcı olmaya çalışan insanlardı. O bakımdan etkili olmuşlardır. Mesela Gümüş Motor Fabrikası'nın kuruluşunda Kotku'nun çok etkisi olmuş. Erbakan Hoca Ahın Teknik Üniversitesi'nde motorlar konusunda doktora yapmış. Motor hayranı bir adam. Bizim içten yanmalı motorlar dersine gelmişti. Bu motor konusunda gerçekten çok derin teknik bilgi sahibi olan bir hocamızdı. O da böyle sanayi rüyası gören, makine yapan, makineler peşinde koşan, Türkiye'yi fabrikalarla donatmak isteyen, Türkiye'yi Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın teknolojik seviyesine çıkarmaya çalışan bir insandı. Hocamız da keza öyle. Onlar 50'li yılların başında Sultanhamam esnafını etkileyerek, örgütleyerek Gümüş Motor Fabrikası'nı kurmuşlar. Almanya'da Hatz motor fabrikalarından patent almışlar. Erbakan Hoca, Sabahattin Zaim Hoca, Kotku Hoca Almanya'ya gitmişler 50 yılların başında. Gümüş Motor'un patent aldığı Hatz motor fabrikalarını gezmişler. Dolayısıyla hayatın içinde insanlar, insanın hayatını kolaylaştırmak, insanlara hizmet etmek çok önemlidir. Dervişlik kültürü, tasavvuf kültürü de bunu gerektiriyor. Yani insanın hizmet olduğu yerde nafile ibadetler terk ediliyor, hizmet öne çıkarılıyor. Hizmet için koşan insanlara da Allah sonuna kadar yardımcı oluyor. Bir hadis var, o hadis çok vurgulanırdı. Önemli olan Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Esat Coşan Hoca da o bizim Akif İnan'la birlikte gittiğimiz, yaptığımız konuşmada da vurgulamıştı. Tasavvuf Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Bir hadiste denilir ki Allah sevgisini kazananların gören gözü olur, tutan eli olur, yürüyen ayağı olur denilir. Gerçekten Allah'ın sevgisini kazanmak tasavvufun özüdür. İşte bir Cibril hadisi vardır, çok vurgulanır. Batılı Müslümanlar o hadise çok önem verirler. Cibril geliyor Hazreti Peygamber'e.
İslam nedir diyor. İslam'ın şartlarını anlatıyor Hazreti Peygamber. İman nedir diyor. İmanın şartlarını anlatıyor. İhsan nedir diyor. O da ihsan, sen Allah'ı görmüyorsun ama Allah seni görüyor diye yaşamaktır diyor. Gerçekten tasavvuf bu. Yani her yaptığın işi Allah görüyor diye yapmak. Bugün bu çok önemli. Hala tartışılıyor bütün dünyada bu teknolojik gelişmeler, dijital dünya, o anlattığınız metaverse, dijital gelişmeler, çipler, insanları denetim altına alınacak, herkesin ne yaptığı bilinecek tartışmaları var. Oysa hani Müslümanların böyle bir kaygısı yok. Müslümanlar zaten iki çiple doğuyorlar, kayıt altındalar.
Kayıt altında tabii.
Sağında iyilikleri kaydediliyor, solunda kötülükler kaydediliyor. Önemli olan sağdaki iyilikleri sürekli artırmak. Müslüman olmanın şartlarının başında iyilikleri özendirmek geliyor, kötülükleri önlemek gerekiyor, geliyor. Müslümanlar yaşı, işi, mesleği, cinsiyeti ne olursa olsun iyilikleri büyütmek, kötülükleri de azaltmak sorumluluğu taşırlar.
Evet. Mesela Tapduk Emre de bir görünmeyen üniversite.
Tabii Tapduk Emre olsun, Yunus olsun, Hacı Bayram olsun, Hacı Bektaş olsun.
Değil mi? Evet. Hepsi bunların.
Onların hepsinin dünyası yalınlığı özendiren, Allah'ın sevgisini kazanmayı bütün sevgilerin üstünde gören, Allah'ın gücünün üzerinde güç yoktur, ümitsizliği, karamsarlığı sürekli dağıtan, sürekli iyimserlik anlatan, iyimserliğin yolunu ve yöntemlerini anlatan insanlar.
Şey çok önemli hocam. Veren elin yolu diyorsunuz siz, görünmeyen üniversitelerden geçer ya da veren el olma bilimi görünmeyen üniversitelerde kazanılır diyorsunuz.
Üstünlüğü. Evet.
Bu çok önemli. Bu şahıslar, bu zatlar aynı zamanda tek başlarına bir hükmü şahsiyet ve neredeyse birer dergah gibi çalışıyorlar.
Evet.
Yani fiziki olarak diğer taştan, betondan üniversitelerden farkı bu. Bir de hocam buna katılır mısınız bilmem. Bu son dönemlerdeki birçok vakıf üniversitesinin de model olarak bu zatların terbiye metotlarını, yöntemlerini ete kemiğe büründürdüklerini söyleyebilir miyiz?
Evet. Söyleyebiliriz yani gerçekten işte üniversite, vakıf üniversitelerinin amacı o. Önemli olan para kazanmak, ticari gelir peşine koşmak değil. Gençlere bilgi kazandırmak, meslek kazandırmak, onları veren el, üreten el konusunda bilgilendirmek, üretimin tüketimden daha önemli olduğunu vurgulamak, anlatmak o bakımdan çok önemli. Üniversitelerde bu konuda büyük bir işlev yükleniyorlar.
Şimdi bizim Görünmeyen Üniversite kitabımızı elbette çok 200 bine yakın dediniz bu kitap. Bir şey yaptı.
Evet.
Çok önemli bir kitap. Evet.
Sadece doğuda değil, yani bizim kültürümüzde değil. Mesela Hint kültüründe de var. Yani tartışılabilir bu gurular var mesela. Onlar da görünmeyen üniversiteler olarak söylenebilir.
Evet,
Batı'da büyük filozoflar var. Onlar da böyle adlandırılabilir. Temel çıkış noktamız bizim insanı kamile ulaştıran,
ulaştıran, Allah'ın sevgisini kazanmayı amaç edinen,
murad eden, amaç edinen insanlar yetiştirebilmemiz hocam. Sizin de çevrenizde, yani burada bunu söyleyelim, tasarlayarak kurduğum bir cümle değil. Mesela sizin de çevrenizde sizin tevarüs ettiğiniz, aldığınız ilimden, hilimden, bilimden yararlanmak için hallenmiş, toplanmış gençler görüyoruz.
evet,
Çünkü o hal size yansıdı, sizden sonraki nesle yansıyacak.
yansıyor.
Dolayısıyla bu bir silsile metoduyla, usulüyle geleceğe aktarılacak. Şimdi bugün durduğumuz noktada hep söylediğimiz bir şey var.
Evet,
Düşüncesizlik ve eylemsizlik dönemine girdik. Özellikle İslam dünyasının içinde bulunduğu trajik durum bu hocam.
evet, evet,
Yani görünmeyen üniversiteler hala aktif mi? Şu anda sizin gözlemlediğiniz, isim vermemiz gerekmiyor ama şahıslar, zatlar, mekanlar, kurumlar, dergahlar var mıdır? Nerelerdedir bunlar? Yani gençler bilsinler ki hala bu eğitim metodu devam ediyor.
evet, evet, evet.
Bitti mi?
Kesinlikle tabii bitmesi söz konusu değil. Bunun arkasında Allah'ın eli var.
İnayet.
Onun üflediği ruh var, zenginlik var. Kıyamete kadar devam edecektir. Kesinlikle bitmesi söz konusu değildir. Dünyanın her yerinde güzel insanlar var. İşte İngiltere'de Martin Lings var mesela. Müthiş bir insan. İşte onun çok güzel kitapları var. İlk kaynaklardan Hazreti Peygamber'in Hayatı diye güzel bir kitap var. Onun Nazife Şişman Türkçe'ye de kazandırdı.
Evet.
Ben Cidde'deyken yanımda taşıdığım 3 tane siyer kitabı vardı. Biri Necip Fazıl'ın Çöle İnen Nur'u, diğeri Muhammed Hamidullah Hoca'nın 2 ciltlik İslam Peygamberi, diğeri de Martin Lings'in İlk Kaynaklardan Hazreti Peygamber'in Hayatı kitabı.
Çöle inen Nur. Martin.
Gerçekten güzel insanlar her yerde çevrelerinde güzel insanları toparlıyorlar, onları yönlendiriyorlar, etkiliyorlar. Martin Lings de öyle bir insan. Onun 20. yüzyılda bir veli diye müthiş bir kitabı var. Kuzey Afrika'da bir gönül insanını anlatır. Gerçekten çok güzel, çok farklı anlatır. Ben de o kitapla 70 yılların başında İngiltere'ye gittiğim zaman karşılaştım. O zaman Martin Lings British Museum'da şark eserleri bölümünde çalışıyor. Çok iyi Arapça bilen bir kitabı vardır. Uzun yıllar Mısır'da Eser Üniversitesi'nde hocalık yapmış. Shakespeare'de Kutsal Sanat diye de güzel bir kitabı var. Türkçe'ye çevrilmedi ama bir arkadaş onu çevirmek için çalışıyor.
Çok güzel.
Çok müthiş bir insandır. Mahmut Erol Kılıç onu çok yakından tanır, çok sever. Onunla dostluğu vardır. Cenazesine Türkiye'den tek katılan arkadaşımız da Mahmut Kılıç oldu. Dolayısıyla gönül insanları her yerde var. Ben İngiltere'ye giderken biraz böyle tedirgindim.
Evet.
Fethi Gemuhluoğlu'na gittim. Hem Allah'a ısmarladık diyeyim, hem de tavsiyelerini <laughs> alayım diye. O benim tedirgin olduğumu anlamış. Bana bak dedi. Bu tedirginliği falan at. Allah gök kubbenin altını boş bırakmaz dedi.
Aa, müthiş.
Londra'da çok güzel dostların, arkadaşların olacak dedi. New York'a gitsen New York'ta da çok güzel dostların, arkadaşların olacaktı. Fransa'ya gitseydin Fransa'da da olacaktı. Berlin'e gitseydin Berlin'de de olacaktı dedi. Allah gök kubbenin altını boş bırakmaz. Gerçekten işte Hamit Algar'ı tanıdık. Müthiş bir insan. Çok iyi Türkçe biliyor. Tasavvuf konusunda çok etkili. Hatta Ankara'da bir akşam Kotku hocamız da bulunduğu bir toplantıdaydı. Yahya Oğuz rahmetlinin evinde. Hamit Algar Nakşiliği araştırıyor. Nakşilik tarihini araştırıyor. Hocamız da merak etti. Niye araştırıyorsunuz Hamit Bey diye sordu. Hamit Algar da dedi ki efendim dedi, ben dedi Saraybosna'dan Lahor'a kadar bütün Nakşi dergahlarını gezdim. Şeyhleriyle tanıştım, hatmelerine oturdum, aynı sofrada yemek yedim, aynı safta namaz kıldım. Gördüm ki dedi, saflığını koruyan da tarikatların başında Nakşilik geliyor. O yüzden Nakşiliği araştırıyorum dedi. Onun üzerine Kotku hocamız da dedi ki Nakşiliğin o saflığı, o derinliğinin gücü zikri hafiden gelir dedi.
Hı hı.
Nakşiler hiçbir zaman kendilerini öne çıkarmak istemezler. Gösteriş peşinde değillerdir. Keramet göstermezler. Keramet her zaman şey karşılanır. İyi karşılanmaz demişti. İşte Nakşiliğin kurucusu da Buhara'da Bahattin Nakşibend'tir. Müthiş bir camisi vardır. Benim zaman aşan şehirlerde orayı biraz anlattım. Yanımızda beraber olduğumuz zaman Hayrettin Karaman hocamız ve diğer hocalarımız vardı. Mehmet Maksudoğlu Hoca vardı. Tam dergaha gideceğiz. Oradaki görevliler dediler ki bundan sonra dediler arabayla gidilmez. Arabanızı burada bırakın.
Yürüyün.
Yürüyerek gidin. Tam Camiye giriyoruz, türbesinin önüne gideceğiz. Orada da oradaki görevliler dediler ki Hazretin vasiyeti var. Beni ziyaret etmek isteyenler önce annemi ziyaret etsinler diye. Tam dedi karşıda annesinin türbesi var. Orayı ziyaret edin. Ona bir Fatiha okuyun, sonra buraya gelin dediler. Biz de tavsiyeye uyduk, öyle gittik. Hoca güzel bir konuşma yapmıştı Hayrettin Hoca. İşte kadın hakları, insan haklarını bundan daha güzel anlatmak mümkün değil. Annelerin hiçbir zaman hakları yenmez. Cennet annelerin ayaklarıdır, ayakları altındadır denilir Anadolu'da. Gerçekten Bahattin Nakşibend böyle bir adam. Orada da çok yalın bir türbesi vardı. Kubbe falan yok, gökyüzüne açık. O kubbede de o yalınlık her yanıyla ortaya çıkıyor. Özal da vefatından kısa bir zaman önce oraya gitmişti.
Evet.
Oradan da toprak getirmişti kabrine konulsun diye. Gerçekten tasavvufun böyle bir özelliği var. Yalınlığı öne çıkarıyor, gösteriş yok ama derinlik var. Hatta O ve Ben kitabı vardır Necip Fazıl'ın. Abdülhakim Arvasi'yi anlatır. Orada çok tatlı güzel bir anekdot vardır. Edebiyat Fakültesinde bir hoca tasavvuf dersi için Arvasi'yi mümeyyiz olarak davet eder. Öğrenciye sorarlar tasavvuf dergahlarının özelliği nedir diye. Öğrenci der ki işte Mevlevilerde aşk ve muhabbet önemlidir. Nakşilerde zühd ve takva önemlidir. Kadirilerle de keramet, olağanüstülük önemlidir der. Sorarlar sen bunlardan birini seçseydin hangisini seçerdin der. O da der ki elbette Mevlevilik der, çünkü hoca Mevlevi. <laughs> Hocası Mevlevi. Mevlevilik der. Niçin Mevlevilik diye sorulduğunda da işte aşk muhabbete her şey dahildir der öğrenci. Abdülhakim Efendi çok çocuğu tebrik eder, kutlar ve sırtında sıvazlayarak gönderir. O öyle yapınca da hoca, esas dersin hocası merak eder. Efendi Hazretleri der, öğrenci sizin der tarikatı değil bizim dergahı seçti ama siz onu tebrik ettiniz, kutladınız niçin der. İşte der Müslüman şeylerin, Nakşilerin zühd ve takvası o aşk ve muhabbeti gizlemek içindir. Öğrenci o kadarını bilemezdi der.
Evet.
Yani gerçekten hani o aşk ve muhabbet her şeyi taşır ama o aşk ve muhabbeti böyle herkesin önünde sergilemek değil, onu zühd ve takva ile gizlemek çok önemlidir. Necip Fazıl O ve Ben kitabında onu çok güzel anlatır.
İşte görünmeyen üniversitelerin gücü ve özelliği bu hocam.
Özelliği bu. Evet.
Yani bugün bakıyorsunuz, ben o dönemde hatırlarım, Kadın ve Aile Dergisi, İslam Mecmuası ki orada ben de zaman İlim ve Sanat Dergisi yazdığımız, okuduğumuz, sürekli okuduğumuz, Vefa Yayınlarındaki o cumartesi sohbetleri katıldığımız, çok genç yaşlarda katıldığımız, Allah rahmet eylesin Esad Hoca Efendi'nin sohbetleri bir şey oluştu, bir hale oluştu.
İlim ve Sanat Dergisi. Evet.
O güç hala devam ediyor.
Evet.
İnşallah bütün görünmeyen üniversitelerin gücü, kerameti demeyelim, gücü diyelim, gücü kıyamete kadar devam eder ve dönüştürmeye devam eder, kuşatmaya ve dönüştürmeye, inşa ve ihyaya devam eder diyoruz hocam.
Evet. Gücü kıyamete kadar devam edecek.
Sürenin sonuna geldik.
Eyvallah.
Görünmeyen üniversite, şimdi listelesek belki yüzlerce isim çıkabilir.
Evet.
Sevgili izleyiciler, hangi duvarın arkasına baksanız, hangi dergahın kapısına baksanız, hangi tümülüsün ardını görmeye çalışırsanız mutlaka bir görünmeyen üniversiteyle karşılaşırsınız, göz göze gelirsiniz ya da iç ilhamı, serinliği hissedersiniz. Özellikle Anadolu, işte Semerkant'tan, Buhara'dan, Tebriz'den girip Konya'dan, Bursa'dan geçip Balagay Tekkesi'ne kadar bir hinterland, bir hat üzerinde onlarca, belki yüzlerce görünmeyen üniversiteyle birlikte yolculuk yapmış olursunuz diyorum. Hocam, Görünmeyen Üniversite kitabının bahtı yeniden açık olsun. 2 milyon lira inşallah diyelim.
Eyvallah. İnşallah, inşallah.
Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz. Var olun hocam. Kaleminize sağlık, ilhamınıza sağlık.
Eyvallah. Hazretlerin bereketi yağdı herhalde. Evet.
Evet, evet, evet. Programımıza da öyle.
Onları almak, evet, onların anıldığı yere rahmet yağar diye hadis var.
İnşallah, inşallah.
Evet, gerçekten. Onlar nerede konuşuluyorlarsa işte bizim kültür, Yahya Kemal der ya, hani İspanya'da galiba Türkiye'nin nüfusu kaç diyorlar onlar, Türkiye'nin nüfusu 15 milyon falan, 30 der.
Evet.
Şeyler <laughs> oradakiler diye şaşırırlar, öyle o kadar var mı dediklerine biz yerin altındakilerle birlikte yaşarız.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yerin der, biz yerin altındakilerle birlikte yaşayan bir medeniyetin mensuplarıyız.
Doğru, doğru. Evet. Bütün önden giden atlılara tekrar rahmet olsun diyoruz hocam.
Evet. Önden giden atlara tekrar rahmet olsun. Yunus'un dediği gibi tenler ölür, canlar ölmez.
Canlar öyle. Öylesi değil. Evet.
Bedenler ölür, ruhlar ölmez.
Evet.
Onlar kıyamete kadar tasa aramızdadırlar.
Aramızdalar.
Evet.
Evet. Bir koruyucu kubbe gibi üstümüzde dururlar.
Melekler olur. Evet.
Hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam. Evet sevgili izleyicilerimiz, Görünmeyen Üniversiteyi konuştuk. Görünmeyen üniversiteden kastımız ne? Biraz onu anlamaya, anlatmaya çalıştık. Görünmeyen üniversitelerin terbiye metotlarını, yöntemlerini anlamaya, anlatmaya çalıştık. Ama eğer siz daha fazlasını isterseniz her programımızda olduğu gibi Türkiye Yüzyılı kitaplığına hocamızın, Ersin Nazif Gürdoğan hocamızın Görünmeyen Üniversite kitabını dahil etmenizde fayda var, yarar var diyoruz. Programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Buluşmak üzere. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.